Öncelikle tebrik ediyorum. Gerçekten zorlu bir mücadeleydi ama hakkınızda kazandınız. Maç hakkındaki görüşlerinizi sizden öğrenebilir miyim?
Öncelikle benim burada dünyaya gelecek biricik yeğenim Nefes. Bu maçı onların için aldık. Allah sağlıklı gelsin. Maç hakkında düşündüklerim.
Bugün
Bizim takım iyi oynadı. Hak ettiğimiz bir galibiyet. Maç biraz çekişmeli geçti ama üstesinden geldik. Her iki takıma da kalan maçlarda başarılar diliyorum. Sözü kaptanıma bırakıyorum.
Şarampol FC olarak Pasliga Antalya'ya ilk başlarda biraz kötü başladık. Sonra güzel transferler yaptık. Takımca oturduk. Bugün iki takım da sahada güzel oynadı. Karşı takımı da tebrik ederim. Biz artık hedefimizi hep 3 puana verdik. Eksi 3'e düşeceğimizi sanmıyoruz. Bugünkü attığım golüm bir ay sonra doğacak kızım Nefes'e geldi.
Bravo!
Şarampol FC olarak şampiyonluğa gideceğimize söz veriyoruz.
Takım arkadaşlarıma teşekkür ederim. Çok iyi galibiyet, çok güzel bir oyun. Ayaklarına sağlık.
Murat Tütüncü, herkes Tütüncü'ye bekleriz.
Karşı takımı da tebrik ederim. Sağ olun.
Murat Tabakko.